Microsoft Office Excel derslerine hoş geldiniz. Bu dersimizde Excel iki bin on dokuz üzerindeki grafik işlemlerine değineceğiz. Hazırlamış olduğunuz veri alanı üzerinde bir grafik eklemek istiyorsanız bu işlem için kullanabileceğiniz en pratik yöntem ekle sekmesinde yer alan önerilen grafikler kısmıdır. Bu özelliği kullanmak için yapmamız gereken şey, veri alanı üzerinde herhangi bir hücredeyken ekle sekmesine gelip önerilen grafikler dediğinizde karşınıza kullanabileceğiniz grafik listelerini listeliyor olacak. Burada hangi grafik türünü kullanmak isterseniz seçip tamam butonuna tıkladığınızda veri alanınıza ait grafiği sayfa üzerinde oluşturmuş oluyorsunuz. Yine burada şunu yapabilirsiniz. Tasarım sekmesine gelip satır ve sütun değiştir diyerek grafiğinizdeki satır sütun yerlerini değiştirebilirsiniz. Ya da grafik türünü değiştir deyip burada karşınıza gelecek pencerede daha farklı bir grafik türü sayfa üzerine ekleyebiliyorsunuz. Yine sayfa üzerine gelen tasarım ve biçim sekmeleri kullanarak eklemiş olduğunuz grafiğe daha farklı görünümler kazandırabilirsiniz. Örneğin grafik stilleri kısmına geldiğinizde her bir özellik size daha farklı bir grafik görünümü kazandıracak. Burada hangisini kullanmak isterseniz sadece gelip üzerinde bir kez tıklamanız yeterli. Daha farklı bir grafik görünümü elde edebilirsiniz. Bu videomuzda anlatacaklarımız bu kadar. Bir sonraki videoda yeniden görüşmek üzere.